Arkadaşlar merhaba. Bugün bir far parlatma videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ben video uzun uzadıya olmasın diye öncesinde 1000'lik ve 2000'lik zımpara ile farı zımparaladım, sulu zımpara ile. Ve far bu vaziyeti aldı şu anda. Sonrasında buharla parlatma işlemi yapacağız. Bu işlem için gerekli olan malzemeler bir tane cam sil kutusu, içine su doldurduk. Kloroform denen bir sıvı var. 1 litre aldım ama bu rahat bir 10-15 araba rahatlıkla yapar araba farı. 1000'lik ve 2000'lik zımpara. Önce 1000'likle ıslak bir şekilde zımparalıyoruz. Sonra her tarafını zımparaladıktan sonra 2000'likle de aynı şekilde uygulama yapıyoruz. Ve kloroformu koyup buharlaştırdığımız bir alet diyeyim. Bu internette de bulabilirsiniz bunu. 30-40 derecede sanırım buharlaşan bir sıvı. Onun buharını fara uygulayacağız. Birazdan uygulama yaparken de videoyu alacağım. Birlikte izleyeceğiz. Şu an su ısınınca henüz ısınmaya başladı, evet.
Üstten başla istersen abi.
Bakın. Buharın değdiği yerler.